Doktor Mehmet Tacettin Sarıoğlu.
Evet.
Biz sizi belediye başkanı olarak biliyoruz. Bizim yaşımız tutuyor. Ama bilmeyenler için söyleyeyim. Eski Tepebaşı Belediye Başkanı.
Evet, 2004-2009.
Şimdi de yeniden aday ve Yeniden Refah Partisi'nden.
İnşallah.
Süreç nasıl gelişti? Yeniden Refah Partisi ile yollarınız nasıl kesişti?
Sloganımızla başlayalım isterseniz. Yeniden Refah Partisi, yeniden Tacettin diye başlıyoruz. Sayın Valim aracılığıyla oldu ve Sayın İl Başkanımız Osman Mandacı aracılığıyla oldu. Ve çok kısa sürede gelişti bu. Ben ömrüm boyunca iki konuda çok acil karar verdim ve hemen hayata geçirdim. Bunlardan bir tanesi 2007 senesinde hacca giderken pazartesi günü haberim oldu. Çarşamba günü uçağa bindim ve öyle gittim.
Allah kabul etsin.
<laughs> Allah razı olsun. Bu konuda da aynen öyle oldu. Pazartesi günü Sayın Valimle görüştüm. Salı günü Sayın Fatih Erbakan'ın yanına gittik ve orada adaylığım ilan edildi. Böyle gelişti, yollarımız böyle gelişti. Ama bizim Sayın Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la olan çok ciddi bir geçmişimiz var. Onun oğlu ve eseri olan Fatih Erbakan'la da hiç tereddüt etmeden bu yola çıktık.
Doktor musunuz? Doktorluk yaptınız mı?
Tıp doktoru değilim, mühendislik doktoruyum. Mühendislik fakültesinde 25 yıl öğretim üyeliği yaptım. 5 yıl belediye başkanlığı yaptım. Ondan sonra da emekliye ayrıldım. Tam emeklilik günlerinde, hatta siyasetten ayrıldıktan 15 sene sonra böyle bir kapı açıldı ve yeniden bir daha siyasettedik.
Efendim ilk sorum şu. Hayat Tepebaşı'nda mı?
Vallahi bazıları öyle diyor. Hayat tepe başında diye yazıyorlar dağa, tepeye, her tarafa. Ama hayatı tepe başına getirenin kim olduğunu çok fazla düşünmüyorlar. Ben bu konuda yerel basında yayınlanan bir yazı beni bir miktar böyle haberdar etti. Gerçekten hayatı tepe başına biz getirdik. Yani bizden önceki Tepebaşı'yla 2004 öncesi Tepebaşı'yla 2004 sonrası Tepebaşı arasında dağlar kadar fark var. Bir Batıkent Mahallesi 2004'ten sonra gelişti. Eskişehir'e gelen 5 tane alışveriş merkezi var ki bunlardan bazıları dünya çapında...
Burada isim verebilirsiniz. İnternet yayını burası.
Ha, anladım. Dünya çapında ün yapmış alışveriş merkezleri. Espark işleten Ece Türkiye.
Evet.
Ece Türkiye dünya çapında 160 ile 180 civarında alışveriş merkezini işletiyor. Eskişehir'deki alışveriş merkezi kendi malları, öbürleri işletmesini yapıyorlar. Buradaki kendi mülkleri ve Eskişehir'deki Espark dünyada günlük ortalama nüfusu oranla 35 bin kişiyle dünya birincisi.
Hmm.
Yani orada 5 bin kişi çalışıyor. 5 bin kişiye ekmek veriliyor orada. Bunun Eskişehir'e gelmesindeki En önemli sebep benim desem çok abartmış olmam.
Ve Espark'la beraber Bağlar bölgesi gelişti.
Tabii Bağlar bölgesi.
Özleyin o tarafa doğru büyüdü.
Bakın Eskişehir tek merkezli bir şehir. Tek merkezli şehir olması hasebiyle bütün kenar mahallelerden herkes bir çorap almak için bile Eskişehir'in merkezine geliyordu. Tepebaşı'nı belediyeyi oraya yapmakla merkezi Tepebaşı'na, gerçek Tepebaşı'na doğru kaydırmaya başladık. Kaydı ve oralar ciddi biçimde gelişti. Belediyenin oraya gitmesinden sonra. Belediye binasında da Eskişehir'de biz 3 ayrı binada hizmet veriyorduk. Eski Tepebaşı Belediyesi, eski Milli Eğitim Müdürlüğü'nün olduğu yer ve şantiyemiz. Oraya bir tekerlekli sandalyeyle bir engelli vatandaşımız geldiğinde 4 tane zabıta tekerleğin 4 köşesinden tutup yukarıya çıkarıyorlardı. Engelli birisi gelmesin diye dua ediyorduk neredeyse. Oraya belediye binasını yapmakla gerçekten çok ciddi bir hizmet yaptığımıza inanıyorum. O proje 96 tane proje içerisinden seçilen ödüllü bir projedir. 22 bin metrekare kapalı alanı vardır. Çok eleştiriye uğradı. Pek çok kişi hiç bilmeden eleştiri yaptılar. Ama şu anda Tepebaşı Belediyesi oraya zor sığıyor. Tepebaşı, Hayat Tepebaşı'ndanın bir unsuru da Tepebaşı Belediyesi'nin orada olması. Gerçekten çok şey değiştirdi. O Bağlar Caddesi'nin devamı, Üniversite Caddesi, oralar eskiden kerestecilerin olduğu, hiç kimsenin gece saat 10'dan sonra yürüyemediği ve korkarak yürüdüğü yerlerdi. Hepsi hayata geçti oralar.
Şimdi herkes kasaba moderne gidiyor o bölge.
Kasaba moderne gidiyor. Dedim ya, benim dönemimde 5 alışveriş merkezi geldi Tepebaşı'na. Bunların hiçbirisi kendi istekleriyle gelmediler. Hepsinin ayaklarına gidip hepsine bir takım kolaylıklar sağlayarak, bir takım kolaylıklar vaat ederek Eskişehir'e davet ettik onları ve kırmadılar, geldiler. Onun için hayat Tepebaşı'nda 2004-2009'da başladı.
Peki Espark'la Haller Gençlik Merkezi'nin arasında bir cami var. Tamam.
Evet.
Kimisi Sarmaşıklı Cami diyor, kimisi Hal Cami diyor.
Evet. Evet.
Orası bir tartışma konusu oluyor sürekli. Şimdi biz de bir tartışma <laughs> başlatmış olacağız istemeden ama siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Hı hı. Şimdi
Sizin döneminizde de vardı bu sorun.
şöyle söyleyeyim.
Sorun da değil aslında da bir konu.
Yani Eskişehir'in yıllar önce onaylanmış imar planında, 1/5000'lik Nazım imar planında o cami yolda kalıyor gerçekten. Yani oradan geçirilen yolun üzerinde kalıyor. Dolayısıyla orada yolda kalan bina tek başına o cami değil. Bir sürü bina var orada şey üzerinde kalan, yol üzerinde kalan.
Ada diyelim.
Evet, yani o bölgede bir sürü bina var. Belediye o binaları yıkarak geri çekilmesi gibi bir uygulaması yok. Ne var? Oradaki binalar kendi istekleriyle gelip inşaat ruhsatı yıkıp inşaat ruhsatı istedikleri zaman imar planına uygun biçimde çekmeler yapılıyor.
Dolayısıyla cami de bu statüde aslında. Ve oranın yolda kaldığını bildiğimiz için biz Tepebaşı bölgesinin planlanması sırasında bir ibadet alanı ayırdık zaten orada. Yani o mahalle
Bugün Espark'ın karşısındaki ATM'nin arkasındaki park aslında ibadethane.
ibadet alanı. Evet. Dolayısıyla yani eğer orası bir şekilde sahipleri tarafından ya da vakıf tarafından, bilmiyorum şu andaki sahiplerinin kim olduğunu, yıkılıp tekrar çekerek yapılması gibi bir şey düşünce olursa orası çok küçük bir alan kalıyor. O nedenle ayrı bir ibadet alanı var ki o mahalle camisiz kalmasın diye böyle bir uygulama.
Yılmaz Büyükerşen Camii'nin tarihi bir cami olmadığını savunuyor. Buna katılıyor musunuz?
Kesinlikle katılıyorum, tarihi bir cami değil. Yani hatta o caminin mimarı da benim hocalarımdan birisi. Yani 1960'lı yıllarda falan yapılmış bir cami.
60'larda yapılmış, evet.
Öyle tarihi bir cami falan değil.
Ama yıkılmasına da karşısınız.
Yani ibadethaneyi yıkmak, o bölgedeki alışkanlıkları yıkmak demektir. Yani insanların ibadetlerine, inançlarına, tutum ve davranışlarına karşı adım atmak belediyenin görevi değildir yani. Onları mesela ben şunu söyleyeyim. Eskiden Balıkçılar Çarşısı vardı şeyde, Tepebaşı Belediyesi'nin karşısında Çukur Çarşı.
Evet.
Çukur Çarşı'da bol miktarda balıkçı vardı. Benim oğlum İstanbul'dan gelince, aa baba burada da balıklar varmış diye balıkları kokladığını hatırlıyorum. Eskişehir insanların anıları var orada. O anılarını yok etmeye kimsenin hakkı yok.
Benim mesela hanlarımda Espark Köprüsü var. Şu an yok ama benimkinde var.
Mesela.
Kilitler vardı orada şeyde.
Evet, evet, evet.
Millet dilek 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 dileyip asma kilit takıyordu.
Doğru, doğru biliyorum.
Anılarımızda kaldı.
O nedenle yani insanların anılarıyla çok fazla uğraşmamak lazım.
Evet.
Ben bunun örneğini nerede gördüm biliyor musun? Paris'te gördüm. Paris'te yol genişliği 2,5 metre, tarihi yapılar var. Bir tek noktasına dokunmamışlar. Orası olduğu gibi kalmış ama öbür tarafta La Défense diye bir bölge var ki Amerika'daki gökdelenlerle boy ölçüşen bir bölge. Yani siz eğer bir yeri geliştirmek, bir şeyler yapmak istiyorsanız yeni yatırımlarla, yeni bölgelerle, yeni açılan alanlarla yapmanız lazım bunları. Tarihi şeyleri ve insanların anılarını yok ederek değil.
Efendim siz Tepebaşı bölgesini depreme hazır görüyor musunuz?
Tam benim mesleğimle ilgili bir soru. Hazır hiç görmüyorum. Eskişehir'i aslında sadece Tepebaşı bölgesi değil, hazır görmüyorum. Zira 2006 senesinde ben Tepebaşı bölgesinde bina envanterlerini çıkardım.
Zemin nasıl Tepebaşı bölgesinin?
Tepebaşı bölgesinin bir bölümü iyi ama bir bölümü alüvyon.
Mutlak tarafı çok iyi diye biliyorum ben.
Yani yumuşak zemin, dolayısıyla ova sulanmış, sürekli sulanmış, kirli zemin, artı Porsuk çevresi alüvyonlu zemin. Dolayısıyla zemin açısından riskli bir bölgede yaşıyoruz aslında. Odunpazarı'na doğru çıkıldığında, Bozdağ'a doğru çıkıldığında oralar sağlam zemin.
Kaya, altı kaya.
Ama maalesef Eskişehir'in ilk yerleşim bölgesi Odunpazarı olmasına rağmen sonra ovaya yayılarak ve tarımsal alanlar maalesef konut alanına açılarak yerleşmiş.
Evet.
O bakımdan zemin açısından riskli.
Sıvılaşma riski olan bölgeler var. Binalar açısından yapmış olduğumuz envanter şunu gösterdi ki binalar açısından da çok ciddi risk var. Ama maalesef biz o envanteri çıkardıktan sonra hiçbir eylemde bulunamadık. Neden bulunamadık? Siz insanlara binanız hasar görebilir, binanız tehlikeli, riskli dedikten sonra size sorulan ilk soru nasıl yapabiliriz? Elinizde bir finansman modeliniz olmadığı sürece o bölgede hiçbir şey yapmanız mümkün değil. İnsanlar Eskişehir emekliler şehri. Dolayısıyla emeklilerin büyük bir çoğunluğu gelir açısından sıkıntıdalar. Hele şimdi 10 bin liraya mahkum edildi emekliler.
Evet.
Dolayısıyla hiçbirisi binasını yıkıp da yeniden yapma şansına sahip değil. O bakımdan bir finansman modeli sunmanız lazım. Bu sunulmadığı sürece Eskişehir'de böyle bir şey yapmak mümkün değil. İtiraf edeyim ki belediyelerin bütçeleri de buna hiç imkan vermiyor. Bu merkezi hükümetin alacağı bir takım kararlarla ve desteklerle ki 6306 sayılı yasa bunun için çıktı. Yani riskli bölgelerin dönüşümü, riskli binaların dönüşümü, kentsel dönüşüm kanunu. Şu anda böyle bir imkan var. Ben şu anda belediye başkanı olsam bu imkanı sonuna kadar kullanır ve oralarda ciddi bir kentsel dönüşüme girişirim. Bu şart. Çünkü en son 6 Şubat'ta daha yeni geçti.
Evet.
Çok ciddi bir kaybımız oldu. 55 bine yakın insanımız öldü. Ve ben şu sloganı her zaman söylüyorum. Bina öldür, deprem öldürmez, bina öldürür.
Geçen seneki depremin ardından Tepebaşı Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı, Odunpazarı Belediye Başkanı İnşaat Mühendisleri Odası ile bir protokol imzaladı ve Eskişehir'deki 99 öncesi binalar acilen denetlenecek denildi.
Doğru. Doğru.
Sonra birkaç fotoğraf servis edildi basına. Aradan bir sene geçti ama hala biz bir şey görmedik. Ne olduğunu da duymadık.
Şimdi
Size gelen bir bilgi var mı bu konuda?
şöyle bilgi benim evime geldi birisi. Yani biz buna İngilizce'de visual inspection denilen bir şey var. Gözle kontrol. Yani binaları önce bakarak kontrol ediyorsunuz. Herhangi bir alet, metre, çekiç hiçbir şey yok elinizde. Gelip gözle bakıyorsunuz. Bu binada depremi olumsuz etkileyecek neler var? Onları tespit ediyorsunuz. Bu bir triyaj çalışmasıdır. Bu triyajdan sonra kusurlu binaları ayıklıyorsunuz ve onları ikinci aşamada incelemeye geçiyorsunuz. İkinci aşamada da geçemeyenler üçüncü aşamada inceleniyor ve sonunda bazılarının yıkılmasına, bazılarının da yeniden güçlendirilmesine karar veriliyor.
Belki adam içeride kolon kesti. Nasıl anlayacaklar?
Ya onu içeri bakıyorlar.
Ha.
Girip bakıyorlar.
Tabii gözle kontrolde var yani.
Yani daha tabii tabii gözle kontrol binaların içinden de dışından da.
Çünkü öyle binanın dışından bakıp gidiyorlar gibi algılandı da onun için sordum.
Her taraf. Yok, hayır hayır değil, hayır değil. Yani İnşaat Mühendisleri Odası ile Büyükşehir'in yapmış olduğu çalışma bu çalışma. Ama hangi aşamada, nereye ulaştı bilmiyorum.
Yok, basına bir bilgi verilmediği için size sordum.
Ben de bilmiyorum.
Basına bilgi verilmediği için ben de bilmiyorum.
Ben bu çalışmayı 2006 senesinde Tepebaşı'nda yaptım ve Tepebaşı Belediyesi'nin sınırları içerisindeki bütün yapıların envanteri elimizde var.
Evet.
Bunlar yapıldı.
Tepebaşı Belediyesi'nin Tepebaşı bölgesinde deprem toplanma alanları var mı?
Var. Onlar plan üzerinde işli.
Ama nerede?
İşte AFAD'ın programına girdiğinizde oradan size toplanma alanlarının adreslerini veriyor.
Şimdi AVM'ye gitmeyelim, sonra da markete gitmeyelim.
Yani maalesef bunlar yanlış uygulamalar var. Yani o toplanma alanlarını konut alanına açanlar, efendim işte yeşil alan yapanlar.
Zincir Market şubesi var bizimkinde.
Nasıl?
Zincir Market şubesi var bizim toplanma alanında. Şimdi isim vermeyeyim çünkü negatif bir konu.
Evet, evet. Var, var, var.
Valla imar problemleri konusunda Tepebaşı Belediyesi çok sıkıntı yaratıyor diye bir algı var. Doğru mu yapıyorlar, yanlış mı yapıyorlar bilmiyorum. Mesela Batıkent'te 4 kat, Çamlıca'da 3 kat. Aynı caddede olmalarına rağmen bir taraf 4 kat, bir taraf 3 kat. Fevzi Çakmak, Şarhöyük 2 kat, 3 kat imar var.
Evet, evet.
Vatandaş isyan ediyor. Zeminimiz çok iyi ama biz niye 2 katta kalıyoruz diyorlar. Siz bu konulara nasıl bakıyorsunuz? Vatandaşlara ne söylemek istersiniz?
Size şunu söyleyeyim, yani şehir planları yapılırken o planlarda hangi alanda, hangi arsada, hangi bölgede kaç kat yapılacağı, sokak genişlikleri, cadde genişlikleri, bulvarlar hepsi ayrı ayrı belirtilmiştir. Ve o belirtilen planın dışına çıkmak da mümkün değildir teorik olarak.
Yasaktır.
Ama mevzi imar planı denilen bir bela var başımızda. Yani gücü kuvveti olan birisi gelip belediyede bir takım yollarla, bir takım yöntemlerle mevzi imar planı yaptırarak o bölgedeki kat sayısını da arttırıyor, çıkmaları da değiştiriyor, çekme mesafelerini de değiştiriyor, hepsini değiştiriyorlar. Bu son dönemde bunlar biraz azaldı. Ama eskiden çok vardı bu.
Evet.
Dolayısıyla yani sizin söylediğiniz eğer bir tarafta 4, bir tarafta 3, bir tarafta 5 ise bilin ki bu planda öyledir.
Ama mahalle mahalle yapıldığı için caddenin sol tarafı başka mahalle, sağ tarafı başka mahalle. Vatandaş da isyan ediyor.
Bir de önündeki geçen caddenin genişliğine bağlıdır o.
Tabii ki.
Yani kat yükseklikleri ona bağlıdır.
Tramvay da geçiyor aradan.
Ya, dolayısıyla kat yükseklikleri ona bağlıdır. O çok anormal bir şey değil yani.
Peki Fevzi Çakmak Şarhöyük konusu?
Şöyle o bölgedeki 13 mahallede ben 1999 depreminden önceki kat sayıları neyse onları tekrar geri aynı kat sayılarına çıkarttım. 99 yılında belediye başkanımız depremden sonra bütün katları yarıya indirdi. Tepebaşı bölgesinde. Odunpazarı bölgesinde bunu yapamadı. Oradaki belediye başkanıyla araları açıktı. Dolayısıyla oraya çok müdahale edemedi. Ama Tepebaşı bölgesinin planlarında bütün katlar yarıya indi. Dolayısıyla çok ciddi bir kayıp oldu orada. Yani insanların 8 kat hakkı varken sırf belediyenin aldığı bir kararla 4 kata indirildi.
Biz 2007 senesinde, eğer yanılmıyorsam 2007 veya 2008 senesinde 13 mahallede bütün o katları tekrar eski haline getirdik.
Evet.
Şimdi bir bölgede katları yükseltmek, o bölgedeki sosyal donatılar, planda var olan neler varsa altyapı, sosyal donatılar hepsini aynı anda planlamanız lazım. Yani herkes şunu biliyor ki 5 kata göre planlanmış bir yere 15 kat izin verirseniz oradaki altyapı, oradaki kanalizasyon, otopark, yeşil alan bunu kaldıramaz.
Evet.
Dolayısıyla planda ne varsa ona uygun katlar vermek lazım ve bunları arttırmamak lazım.
Mahalleliler müteahhitler gelmiyor diye isyan ediyorlar.
Doğru.
Mahallede gelişmiyor diyorlar.
Mesela Esentepe Sütlüce bölgesinde 2 kat olduğu zaman hiçbir müteahhit girmemişti.
Evet.
Ben orayı 4 kata çıkardıktan sonra pek çok müteahhit girdi oraya ve gidin Esentepe bölgesinde şimdi binaların büyük bir çoğunluğu yeni binalardır.
Hala yok işte. Yeni bina da hizmet gitmiyor diye ağlıyorlar yani, yapacak bir şey yok.
Yani onu bilemiyorum o tabii.
Tramvay gelmiyor diyorlar.
<laughs> Evet, evet. Yani bir de şöyle bu şeylerin, eksikliklerin bir kısmı büyükşehire ait, bir kısmı ilçe belediyesine ait.
Çöpler sıkıntıymış falan filan. Evet.
Biliyorsunuz iki tane kanunumuz var belediyede. Birisi 5216 sayılı Büyükşehir Kanunu, bir tanesi 5393 sayılı Belediye Kanunu.
Biliyorum.
Bir de şunu söyleyeyim, biz 1580 sayılı Belediye Kanunu'yla başladık işe. 1930 senesinde yazılmış bir kanun. 1930'dan 2005 senesine kadar 75 sene belediyeler o kanunla yönetildi.
Siz Tepebaşı belde başkanı mıydınız?
O zaman beldeydi.
Evet.
Evet. Yani sonradan ilçe oldu, kaymakamlık oldu, şey oldu ve ilçe belediyesi haline geldik 2005'ten sonra.
Şimdi Tepebaşı Belediyesi ile ilgili izinler çok zor çıkıyor ya. Şimdi bizim vatandaşlarımız mı işgüzar, yoksa belediye mi nizami uymak zorunda, yoksa başka şeyler mi dönüyor? Siz bu konuda neler biliyorsunuz?
Ben bunu bir kelime ya da bir cümleyle söyleyeyim. İş bilenin kılıç kuşananın.
Ya,
Bakın biz o bölgede 2004 ile 2009 seneleri arasında 15 günde ruhsat, bir ayda iskan raporu veriyorduk. En fazla 15 gün ruhsat alması. Şimdi 6 ayda ruhsat alamıyorlar oradaki insanlar, inşaat yapanlar. Dolayısıyla bu bir takım meselesi ve sistem meselesi.
bilgi, tecrübe.
Oraya bir sistem oturtursanız ve ki bu benim işim.
Evet.
Dolayısıyla oraya öyle bir sistem oturtursanız çok kolay. İnsanları yokuşa sürmek, efendim bugün git yarın gel demek o kadar kolay ki. Önemli olan problemlere yapıcı olarak yaklaşmak. Ben bu problemi nasıl çözmem, bu adamı nasıl gönderirim diye bakmak yerine ben bu problemi nasıl çözerim diye bakmak lazım.
Kilit bir soru sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Yatay mimarinin ideali kaç kattır? Yani kaç kat olursa yatay mimari değildir. Kaç kat olursa yatay mimari.
Ya bu tamamıyla o bölgenin topografik yapısıyla ilgilidir.
Şimdi yatay mimariden kastımız bir binanın bir başka binanın ışığını kesmemesi, rüzgarını kesmemesi, yani oraya engel olmamasıdır.
Sırt sırta olmaması.
Bu yani topografyaya bakarak yamaçta bir şey yaparsanız birbirini kesmeyen binalar yapmanız lazım. Bu yatay mimaridir. Kent merkezine geldiğinizde 5 kat, 6 kat, 8 kat yatay mimaridir. New York'a gittiğinizde 110 kat. Dolayısıyla bu o bölgenin topografyasıyla ve iklimiyle çok ilgilidir. Güneş görme yüzdesi, rüzgarı, havalandırması, bunların hepsi tamamıyla kent planında, şehir planında açık ve net olarak gösterilecek ve ona göre yapılacaktır. Herkesin kafasında şöyle bir yanlış algı var. Yani biz depremde 2 kat yaparsak bina göçmez, 10 kat yaparsak bina göçer. Tamamıyla yanlış bir şeydir bu. Tek katlı bina da göçer, 15 katlı bina da göçer. Ne zaman? Mühendislik hizmeti almadıysa, adam gibi denetlenmediyse, uygun malzeme kullanılmadıysa o bina göçer. Ama eğer mühendislik hizmeti aldı, o bölgenin koşullarına göre yapıldı, iyi malzeme kullanıldı, yapılırken denetim çok iyi yapıldıysa o bina kesinlikle depremde göçmez. Çünkü bizim şu andaki yönetmeliğimiz, deprem yönetmeliğimiz dünyanın deprem yönetmeliğiyle aynı seviyede. Eğitimimiz, mühendislik eğitimimiz aynı seviyede. Ben proje konusunda hata olduğuna inanmıyorum. Hata nerede biliyor musunuz?
İşçilikte.
Denetim.
Denetim, evet.
Denetim. Şantiye şefi. Yani mühendislik hatası çok azdır binalarda. Yoktur diyemiyorum.
Bizim yeni stadyum yapıldı, bir sene sonra bir çatıda sıkıntı çıktı, çatı çöküyordu.
Yani o mesela tamamen kontrol hatasıdır. Ben çelik yapılar dersi okutan bir insanım. Tamamıyla kontrol hatasıdır. Aslında normal şartlarda çelik yapılarda yaptığınız her kaynağın milimetre milimetre röntgeninin çekilmesi lazım. Yani onların röntgenini çekeceksiniz, düzgün yapıldı mı yapılmadı mı bakın. Yani proje hatası değil oradaki şey. Kontrol hatası. Ve insanı öldüren de o kontrol hatasının eksikliği, kontrolün eksikliğidir.
Deprem bölgesinde hiçbir TOKİ konutunun zarar görmemesi de bununla alakalı mı?
Tamamıyla kontrolla ilgili. Bakın TOKİ Türkiye'de harikalar yaratan bir kuruluştur. Ve gerçekten devlet bütçesini kullanmadan kendi bütçeleriyle ve kendi imkanlarıyla bina yapıyorlar. Kayar kalıp kullanıyorlar. Denetim çok iyi. Başındaki şantiye şefleri denetim çok iyi. Orada sıkı bir devlet kontrolü var. Dolayısıyla TOKİ'nin binalarına hiçbir şey olmuyor depremde. Bu açık olarak örnektir zaten. Mühendislik hizmeti alan binaların depremde göçmeyeceğine çok açık bir örnektir. Yani ben burada inşaat mühendisliği yetiştiren bir fakültenin öğretim üyesi olarak gerçekten üzülüyorum.
Yani oraya şantiye şefi olarak atanan bir inşaat mühendisi görevini nasıl yapmaz? Niçin kontrol etmez? Ya bunu anlamak mümkün değil.
Belediye başkanı seçilirseniz TOKİ ile işbirlikleri yapacak mısınız?
Eskişehir'de TOKİ ile ilk işbirliği yapan belediye başkanı benim. Hem sıra evler, şeker fabrikasının karşısındaki sıra evler, hem şeydeki Söğütönü tarafındaki konutlar benim dönemimde yapıldı. O zaman benim bir öğrencim TOKİ'de başkan yardımcısıydı. Ve ben şunu iddia ediyorum. Türkiye'nin en yeşil konutları sıra evlerde.
Ben çok beğeniyorum önünden geçerken.
Sıra evlerin projesi geldiğinde ben projeyi arsanın üzerine yerleştirdim ve bir baktım ki yüzlerce ağaç kesiliyor onu yapmak için. Hemen TOKİ başkanına gittim. Oradaki ağaçların hepsinin teker teker rölevesini çıkardım. Bir harita üzerine yerleştirdim. Projeyi buna göre revize edin lütfen. Ağaç kesilmesin. Orada ağaç kesilmeden o binalar yapıldı ve Türkiye'nin en yeşil, orada 50 yıllık, 100 yıllık ağaçlar vardır. Hiçbirisi kesilmeden o proje gerçekleştirildi. Dolayısıyla TOKİ ile işbirliği elbette yapılacak. Yapılması da gerekir. Her açıdan gerekir. Bakın benim belediye çalışanlarım Söğüt önündeki yerden maaşlarının 1/4'ü, 1/5'i kadar bir taksitle bina daire sahibi oldular. Vatandaş da aynı şekilde oldu. Dolayısıyla TOKİ'nin imkanlarını insanlarımızın, bölgede yaşayan vatandaşlarımızın imkanlarına sunmak bizim görevimiz.
Şimdi ben bir anne tarafından Sivrihisarlıyım. Siz de Sivrihisarlısınız.
Ha, evet.
İki tane daha rakibiniz var Sivrihisar'da.
Sivrihisar'da.
Sivrihisarlıların kapışacağı yer olarak gözüküyor Tepebaşı Belediyesi seçimleri. Siz şansınızı nasıl görüyorsunuz?
Valla ben Tepebaşı bölgesinde şunu yapacağım, bunu yapacağım falan diye reklam yapmama hiç gerek yok. Çünkü ben orada çok şey yaptım.
Yaptıklarım yapacaklarımın teminatı diyorsunuz.
Aynen öyle. Teminatı bir. İkincisi de Sivrihisar'dan çok adam yetişiyor demek ki öyle oraya 3 tane Sivrihisarlı geldiğine göre. Bu benim için bir gurur kaynağıdır. Hepsi hemşerimdir. Hepsi sevdiğim, saydığım insanlardır. Ahmet Ataç'la hatta akrabalığımız bile vardır. Sayın Yüzügüllü Sivrihisar'da çok güzel işler yapmış bir arkadaşımızdır. Ben hepsine başarılar diliyorum. Yani şansımız 3'te 1. Hepimizin şansı var.
Başka partiler de var canım da hani ön plana çıkan isimler sizsiniz yani.
Ha, başka partiler de var. Doğru, doğru. Evet, yani yarışan partiler diyelim hadi şey olarak.
Yani mesela İYİ Parti'nin adayından çok siz konuşuyorsunuz. Ben burada tarafsız bir gazeteci olarak söyleyeyim yani.
Evet, evet.
Bol şans diliyorum yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki size hangi kitle oy verecek? Mesela kadınlardan oy alabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Vallahi bana oy vermeyecek insan yok orada diye düşünüyorum ben. Hepsinden alabileceğimi düşünüyorum.
Sağcısı solcusu yok bu işin diyorsunuz.
Hepsi, hepsi. Çünkü ben orada gerçekten insancıl bir belediyecilik yaptım. Kapım hiçbir zaman için kapanmadı. Bana Tepebaşı'ndan bir kişi gelip de ben belediyeye geldim sizinle görüşemedim diyemez.
Efendim oradaki yatırımcılar ben geldim, ruhsatımı alamadım, beni uğraştırdınız, beni yokuşa sürdünüz diyemez. Dolayısıyla bunları düşündüğümüzde oradan her kitleden, her yerden oy alabileceğimizi düşünüyorum. Bir de Yeniden Refah Partisi'nin Milli Görüş Belediyeciliğini orada gerçekten yapacağı ve o bölgenin insanlarının Milli Görüş Belediyeciliğiyle tanışacağı çok ciddi bir umuttur bence. Eskişehir çünkü bunu yaşamadı. Daha önce İstanbul Recep Tayyip Erdoğan tarafından yaşattı bunu. Dolayısıyla Eskişehir'de de bir Milli Görüş Belediyeciliğinin yerleşeceğini, buradaki arkadaşların, partimizin temsilcilerinin hepsinin bir ibadet aşkıyla çalıştıklarını, bunu ben görüyorum. Her yere gittiğimde karşılaşıyorum. Dolayısıyla herkesten oy alabileceğimi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere.
Eksik olmayın. Sağ olun, sağ olun.